Marmaris'te uzun yıllardır yaşayan ve daha önceden iki kitap çıkarmış olan yazar Güven Karabenli, Moruk ve Ötesi adlı kitabı için imza günü düzenledi. Karabenli ilk olarak tanıtıma katılan Marmaris Belediye Başkan Yardımcısı Halil Gökovalı için, ardından da konuklar için kitaplarını imzaladı.
Ayın kaçı gelmiş? 5. Tabii 5'inde yapıyoruz bu işi. Teşekkür ederim.
Bu kitabın diğer kitaplarından farklı olduğunu, kitabın içeriğinde gerçek hayattan alıntı yapılmış ve yaşanmış öykülerin de bulunduğunu söyledi.
Eğlenceli kitaplar olduğunu söyleyebilirim. Yani bayağı, zaten o yüzden de birinciyi yazınca hadi ikinciye de yaz, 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 ikinciyi yazdık. Ondan sonra aman üçüncüyü de yaz. Yani bu daha fazla benim okurlarımın ısrarıyla da tabii böyle bir motivasyon ortaya çıktı. Bu öykülerin bazıları yaşanmış, bazıları biraz yaşanmış, bazıları fantezi ve pek çoğu da Marmaris'teki geçen olaylar hakkında. Yani olayda demeyeyim de Marmaris'teki hatıralarım hakkında.
Bu kitabın siyasi bir içeriğe sahip olmadığını söyleyen Karabenli, kitabında günlük hayatta olan şeylerden bahsettiğini belirtti.
Benim yazdığım birinci, ikinci kitapta da kullandığım dil bayağı basit ve daha doğrusu insanları sıkmayan, eğlendirici bir dil. Yani bu da benim kendimi yarattığım bir şey değil, tasvir değil. Yani benim okuyucularımdan gelen notlardan, e-maillerden, telefonlardan öğrendiğim. Yani kitapları sıkılmadan rahatlıkla okuyacakları, bir defa ellerine aldıkları zaman bırakmayacakları söylediler. Tabii buna da ben çok memnun oldum.